Sizin bir melek olduğunuzu konserimi verirken tahmin etmiştim.
Teşekkürler.
Ve konserimdeki bütün şarkılarımı sizin için söyledim.
Benim için mi?
Evet. Size bir yardımda bulunabilirsem ne mutlu bana.
Bir imzalı resminizi lütfederseniz minnettar olurum efendim.
Bin resim imzalayabilirim.
Ben sizin hem bestelerinize hem de sesinize hayranım.
Buyurun.
Çok, çok teşekkür ederim.
Sizi hiç unutmamak isterdim. Hep görüp, hep konuşmak.
Neler diyorsunuz Ekrem Bey?
İnanmıyor musunuz?
Size bütün dünyanın kadınları hayran, hepsi aşık. Ben onların yanında neyim ki?
Çok tuhaf. Sizi ilk defa gördüm ve şimdi tanıdım. Ama bana herkesi, her şeyi unutturdunuz. Sanki büyülediniz.
Yalvarırım oynamayın benden. Heyecandan kalbimi durdurmak mı istiyorsunuz?